Merhabalar, ben avukat arabulucu Doktor Ayşe Acar Umut. Artık bir ünvanım daha bulunmakta ve bunu sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Dün itibariyle doktora programından mezun oldum ve artık hukuk doktoru olarak ben de yer almaktayım bu camianın içinde. Ben lisans eğitimimi de Kocaeli Üniversitesi'nde tamamlamıştım ve doktora eğitimimi de gene Kocaeli Üniversitesi'nde tamamlamış olmaktan mutluluk duyuyorum ve jüri üyelerimle beraber çalışmış olmaktan gerçekten mutluyum, gururluyum. İyi ki onlar gibi iyi insanlara denk geldim ve bu eğitim sürecini kolaylıkla tamamlayabildim. Çünkü gerçekten her biri ayrı ayrı kolaylaştırıcı hocalardı. Tekrar teşekkür etmek isterim. Ve bundan böyle eğer hukukta akademik kariyer yapmak üzerine soruları olan meslektaşlarım ya da öğrenci arkadaşlarım varsa sorularını yanıtlamaktan keyif alacağımı da paylaşmak isterim. Artık avukat arabulucu doktor Ayşe Acar Umut olarak bu videoların başlangıcını yapacağım için de mutluyum. Herkese iyi günler dilerim.